Heh. Onu da şöyle şuraya alalım. Tamam, şu an güzel gibi değil mi? Ne dediniz o işe? Oyunu küçült seni görelim. <laughs> Ama çok tatlı bir oyun. beş dakika sürüyor zaten ya. Bunu oynayalım önce. Ne oynuyoruz? Ee, Azira bana bir oyun önermişti. Çok tatlı. Ben daha önce görmüştüm ama oynamamıştım. We Become What e, We Behold ismi. Onu oynayacağız. beş dakika falan sürüyormuş. Azira, bu arada oyun daha fazla büyümüyor sanırım değil mi? Ben kendim ekranı büyüttüm. Böyle en fazla size bu kadar büyütebildim. Şimdi oyunu biraz daha küçültebilirim. Küçülteyim mi gerçekten? Rahatsız mı ediyor bu görüntü? Bir saniye. Şöyle iyi mi mesela? Size, sizin için görüntüyü tam ortalamaya çalışıyorum da. Burada da ben kesiyorum görüntüyü işte. Korku değil ya. Böyle bir e, mil- millet içindeyiz. Orada kareler çekiyoruz ve televizyonda yayınlıyoruz. Onlar da algı yaratıyorum yani o toplumda. Öyle bir oyun. Ya şey kesitini görmüştüm ben mesela. E, şapka takan birisi var, onu çekiyorum. Haber yapıyorum televizyonda. Diyorlar ki şapka moda oldu. Herkes şapka takmaya başlıyor.
Anladınız mı?
İşte bazılarının kafası yuvarlak, bazılarının kare mesela. Yan yana çekiyorum onları tartışıyorlarken. Diyorlar ki ırkçılık yapıyor bu işte yuvarlak kafalılar, kare kafalılar falan. Öyle
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
bir oyun. Çok tatlı bir oyun. Daha az önce iyiydi diyorsunuz. Tamam. Büyüteyim o zaman.
Kategoriyi oyunlar ve demo sürümleri mi yapsam?
Sen bilirsin Astro Boy, fark etmez. Yani Just Chatting'te de kalabilir. Çünkü oyunu oyun çok kısa sürecek. Bilemedim. Çok tatlı diye herkes herkesi öldürüyorsun. <laughs> İşte öyle zevkini oynayacağız azıcık ya. Şarkımızı da kapatalım. Bir de oynayalım. Mesela. Neden? İğrenç, gidin o bir, o bir odaya gidin falan dedi. Utandırdık adamı. İstila ettirebiliyor muyuz? Killer, ben enişteye yazdım da sanırım görmedi. Dedim ki öncesinde küçük bir oyun oynayacağım. Ee, sonrasında başlayacağız Counter'a dedim.
Burada bence şapkalıya bağırıyor gibi gözüküyordu ama olmadı. Sanırım bu şey öttüğü zaman şey oluyor. Haber niteliği yok bunun demek oluyor. Tamam, şapkalar daha fazla şey havalı gözükmüyor artık. Bıraktılar. Ya bu aptal niye bağırıyor? <clears throat> Tamam. Haber niteliği taşıyan bir şey bulmam lazım.
Seçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Mesela. Ya ama korktu. Korkma anını mı yakalamam lazım?
Ağlayarak giden benim sanırım fıtırı fıtırı.
Fıtırı fıtırı. Aha. Ne oldu burada?
Nesin? Ben travestiyim.
Lan ne oluyor?
Valo oynadıktan sonra Tulaychi.
Haydi. Ortalığı karıştırdım. Hadi bakayım.
Beni ne karıştırıyorsun ayol?
Yakalayamadım. <laughs> Bu da aşık oldu salak.
Bir kadın yüzünden bu hallere düşmeni kabullenemiyorum.
Aşağıda gidiyor. Lan o. Yakalayamadım.
<laughs> Herkes herkesten nefret ediyor. <laughs> Bunlar ne yapıyor lan? Şurada masum birkaç kişi kaldı. Onları da halledeyim de. Everyone hates everyone.
Onlar da savaşmayın sevişin diyor sanırım.
Lan silah çekti. Nasıl haber niteliği yok?
Ve fikirlere kurşun işlemez.
Ben bu oyunun sonunu bilmiyordum lan. Bu ne? Lan bu nasıl oyun? Çok tatlı bir oyunmuş gerçekten. Ben bilmiyordum. Ben bu oyunun sonunun böyle olduğunu bilmiyordum.
Anne bize ne izletiyor anne?
Özür dilerim. Vallahi bilmiyordum. Ben o sadece öyle tatlı tatlı iki tane kare görmüştüm burada. Böyle bir şey hiç bilmiyordum. Be- beni şaşırttın.
Azira yürü Manisa Azira.
Şöyle
Şöyle. Beni, beni şaşırttın. Beni şaşırttın diyelim. Şöyle yapalım biraz.
duygularına doğru. Et. Be- beni şaşırttın duygularına doğru. Ne düşünüyorsunuz oyunla ilgili? Azire'ye timeout atıyor. Azire bizi kandırdı.
Vahşete dur Deyden hoş geldin. Arkadaşlar e, böyle bir oy- oyunun sonunun böyle olduğunu bilseydim açmazdım bu arada.
Minnak leblebiler katletti birbirini.
Evet, leblebiler birbirini katletti gerçekten.